Merhaba arkadaşlar, yeni bir Werewolf Online videosuyla daha beraberim. Bugün yeni bir ücretsiz eşyayı nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Bu eşyayı herkes alabilir. Herhangi bir kostüm gereksinimi vesaire gerekmiyor. Aslında bu videoyu çektiğimi sanıyordum. Yani bu eşyayı gösterdiğimi sanıyordum. Videolarımı kontrol ettim. Eksikmiş, göstermemişim. Şimdi önce eşyayı göstereyim. Burada gördüğünüz bu mezuniyet şapkası. Bu şapkayı nasıl alabilirsiniz? Şimdi bakın. Sağda bir mavi soru işareti var gördüğünüz. Buna giriyorum. Buradan öğreticiye basacağım. Öğreticiyi bir kez tamamladığınızda bu eşya sizin envanterinize gelmiş olacak. Öncelikle kontrol edin envanterinizi. Yani eşyanız olabilir. Önceden öğreticiyi tamamlamış olabilirsiniz. Eğer yoksa buradan öğreticiye giriyorsunuz. Buradan evet evet deyip geçiyoruz sürekli. Zaten burada oyunu öğretmek için konulmuş bu. Ve bu öğreticiyi tamamladığımızda da mezun olduğumuz için mezuniyet şapkası veriyor bize. Şimdi buradan gösterdiği her şeye tıklıyoruz. Oyunla ilgili bir şeyler anlatıyor. Sonrasında 4 kişi yapıyor bizi. Ve rol dağıtıyor. Bir gözcü, bir kurt, iki tane de köylü veriyor. Bu öğretici hep aynı bu arada, denedim. Yani kesinlikle biz gözcü oluyoruz. Şimdi bizim birini kontrol etmemizi isteyecek. Örneğin 2'ye baktım. 2 doktormuş. Bu arada 2 köylü değil, bir köylüymüş. 2 bir doktor, direkt buna tıkladım. Şimdi kimseyi oylattırmayacak. Bir gece daha isteyecek. Şimdi 3'e baktım. 3 de köylüymüş. O zaman 4 kurt kaldı. 3 bir köylüye tıkladım bu sefer de. Tamam, şimdi bize 4'e astıracak ve sonrasında öğreticiyi tamamlamış olacağız. Bu kadar basit. Gerçek bir oyuna katılmak istiyor musun diyor. Buna vazgeç diyebilirsiniz veya evet deyip bir tur daha girebilirsiniz garantiye almak için. Bunu bu şekilde tamamladığınız zaman bu şapka envanterinize gelmiş olacak. Bu videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.